Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. ünitenin bir kelimelerine bakmıştık. Şimdi de diyalog kısmına bakalım. Şuradan kalemi de seçeyim. Burada şimdi kimler konuşuyor? Guang Jingli diye birisi var. Wang Laoshi diye birisi var. Guang neydi? Yine bu ünitede öğrendiğimiz bir soy isim. Kapatmak anlamında vardı. Jingli ise müdür diyebiliriz burada. Diğeri kim de Wang Laoshi. Wang hoca, Wang öğretmen. Guang müdür ne diyor? Guang Jingli. Wang Laoshi Haoji Bujian. Wang hoca buraya hitap ediyor. Hacı neydi? Uzun süre, yani uzun süredir bu olumsuz yapıyor. Jian neydi? Görüşmek, buluşmak. Bu Jian'la. Hatta bunun örneğini ben kelime listesinde de vermiştim, öyle hatırlıyorum. Hacı bu Jian'la. Uzun zamandır görüşmedik. Sonra Wang Laoshi ne diyor? A. Guang Jingli. Huan Yin, Huan Yin. Şimdi burada bir şey var. Büyük ihtimal hocanın Guang Jingli işte müdür hocanın odasına geliyor. Huan Ying neydi? Welcome. Hoş geldin. Burada da bir şey var. Hani aniden bir şeyi fark etmede tepkiydi ya A dördüncüden. Hani normalde hoca bir şeyle uğraşıyor. Kapıdan da işte Guang Jingli sesleniyor. Orada da A Guang Jingli. Huan Ying Huan Ying. A işte Guang müdür. İşte müdürüm hoş geldiniz, hoş geldiniz diyor. Sonra Guang Jingli ne diyor? Nin shenti hao ma? Nin senin, shenti neydi? Sağlık, vücut anlamı vardı. Hao iyi mi? Senin sağlığın nasıl? Sonra hın ha. Bunlar zaten bildiğimiz, aşina olduğumuz şeyler. Hın ha. Çok iyi. Nin. Burada nin neydi? Saygı belirtiyor. Bunlar birbirlerine saygılı konuşuyorlar. Yani ni demiyorlar, nin diyorlar. Nin shenti zımyan. Senin sağlığın. Zımyan neydi? How. Yani nasıl? Senin sağlığın nasıl? İşte nin shenti hao ma diye sorabilirsin. Nin shenti zımyan diye sorabilirsin. Nin shenti hao bu hao diye sorabilirsin. Farklı farklı sorular var. Nasılsın artık? Nasılsın adı altında. Buna cevap olarak ne diyor? Bunu da yeni öğrendik. Mama hu hu. Neydi bu? Sosa. Yani idare eder. Normal. Mama hu hu. Sonra Wang ne diyor? Duzijin gongzuo mang bu mang. Duzijin neydi? Yakın zamanda, son zamanlarda, recently. Gongzuo neydi? İş. Mang bu mang. Mang neydi? Yani burada bizi meşgul olmak, yoğun. Yani son zamanlarda iş meşgul mü? Yani iş yoğun mu? İşin nasıl? İşin yoğun mu diye soru soruyor. Yine evet hayır sorusu.
Buna nasıl cevap veriyor? Bu 太忙. 你呢? Bu 太忙 neydi? 太 çok fazlaydı. Bu olumsuz yapıyor. Çok fazla yoğun değil. Çok yoğun değil. 你呢? Burada 你 sen demek. Yani ya anlamında. 你呢 ya sen. Mesela siz bana sordunuz. Bunu daha önce de görmüş olmamız lazım zaten. 你好吗 diye sordunuz. Ben dedim ki 我很好. Şey çok iyiyim, teşekkür ederim. 你呢 yani yine ben 你好吗 diye sormak zorunda değilim. Aynı soru soracaksam 你呢 diyebilirim. Burada yine saygı belirttiği için 您呢 diyorlar. Mesela buraya farklı da diyebilirsin. Aynı soruyu mesela Ali'ye soracağım. Ali yanımızda yok. Senle ben konuşuyoruz. Ali ne diyebilirim. Mesela Ali ne dersem de Ali nasıl? Aynı soruyu Ali için soruyorum. Yine burada illa ni olmasa da gerek yok. 你呢 senin nasıl? Yani burada neden bahsettik biz? İşten. İşin yoğun olup olmamasından. Burada ben 您呢 dediğimde de senin işin yoğun mu diye soruyorum. Ona göre cevap verecek Wang Hoca da. 刚开学. 刚 neydi? Kısa bir süre önce olmuş olay yani. Hemen. Çok geçmeden. Burada 开学 neydi? Okul başladı. Yani yakınlarda okul başladı. Okul daha ne olmuş burada? 刚开学 dediğine göre okul daha yeni açılmış. Biz buradan bunu anlıyoruz. 刚 bu anlam veriyor. 有点忙. 有点 neydi? Biraz. A little. 忙 meşgul. Okul da yeni açıldı. Biraz meşgulüm. Biraz yoğun işler. 喝点什么. 喝 neydi? İçmek. 点 yine biraz. 什么 ne demek? Burada hani böyle kelime kelime ayırsak biraz anlam karmaşası olabiliyor. Hani bir şeyler ısmarlayayım, ne içmek istersin gibi düşünebilirsiniz. Burada yarın arkada vermek istediği anlam o. Biraz anlam. Mesela 喝什么 da diyebilir burada. Ne içmek istiyorsun? 你想喝什么. Burada o anlam veriyor diğer. Hani bir şeyler içmek ister misin? Ne vereyim? Ne içmek istersin? 喝点什么. Sonra sorudan devamı da var. 茶还是咖啡. 茶 neydi? Çay. 还是 neydi? Ya da. 咖啡, kahve. Çay mı kahve mi? Yani bir şeyler içmek ister misin? Bir şeyler ikram edeyim, bir şeyler içmek ister misin? Çay mı istersin, kahve mi? Diye burada soruyor. Burada da ne diyor? 喝杯茶吧. Burada şu kafanızı karıştırabilir. 杯'in başına niye sayı gelmedi? Şimdiye kadar hep biz hani 杯'i burada measure word olarak düşünebiliriz. 杯 neydi bu arada? Yeni kelimemiz. Cup. Hani kahveden ziyade bardak demek. Burada iki kişi var. Hoca soruyor. Guang Jingli de cevap veriyor. Yani bir kişi var. O yüzden burada 一杯茶 yerine direkt 杯 demiş. 喝杯茶吧. Bu ne şu anlamda? Bir bardak çay içiyorum. Ama sen mesela bir kafedesin, 5 kişi gittiniz ve sen herkes için bir kararlaştırdın. Sen de konuş, sen konuşuyorsun işte garsonla.
5 bardak çay istiyorum diyeceksen de 我们要 veya 我们想，我们想喝 ne diyorsan 五杯茶 diyebilirsin. Burada bir oldu belli olduğu için zaten demesine gerek yok. O yüzden de 喝杯茶 diyor. O yüzden bey'in önünde i yok. Yani 喝一杯茶 da diyebilirdi. Bir bardak çay içeyim diyor. Burada bazı zaten hani bir istek, request, demand'de falan kullandığımız şeydi. Bunu daha öncesinde anlattım diye düşünüyorum, biliyorum. İlk diyalogumuz bu. İkinciye bakalım. Burada bir senaryo var. Dışarıda çok fazla bisiklet var. Sonra Fang Tian diye birisi kendi bisikletine sınıftan sonra ders bitmiş bisikletini arıyor. Çok fazla bisiklet var. Burada işte Fang Tian Çince'de tam tersi olduğu için soy isim Tian, ismi Fang. Tian Fang'la kim var? Zhang Dong. Başka birisi yok sanırım. Şimdi Tian Fang bisikletini arayan kişi. 我的车呢. Burada ne diyor? Benim bisikletim. Hani yanımda mesela sen varsın, dışarı çıktık, 我的车呢 deyip böyle etrafa bakıyorum. Benim bisikletim nerede? Anlamında. Ve 我的车在哪儿 diyebilirim. Benim bisikletim nerede? Zhang Dong ne diyor? 你的车是什么颜色的? Bak burada da yine yeni kelime. 你的 senin. 你的车 işte burada 车'dan kastı. Yine burada bisiklet olduğu için burada biliyoruz biz. 自行车 bisiklet normalde. Burada verdiği için 车'yı biz bisiklet olarak anlayacağız. Ama bu araba da olabilir, başka şeyler de olabilir 车. Çok genel bir terim. Senin bisikletin 是什么颜色. 什么 neydi burada? Ne, hangi? 颜色 renk. Hangi renkteydi? Burada 的. O anlamı veriyor. Hangi renkteydi? Bisikletin hangi renk anlamında. 蓝的. 蓝 neydi? Yeni kelime bu da. Mavi. Bisiklet neymiş? Mavi renkliymiş. Sonra 是新的还是旧的. Bak bu yine başta vardı. 是 tam rengini bulduk. Mavi renkli. 新 neydi? Yeni. Yeni mi? 还是 yoksa ya da 旧 neydi? Eski. Eski mi? Bisikletin yeni mi eski mi? 是新的还是旧的. Buna ne diyor? 新的. Yeni. Mavi renkli yeni bir bisiklet. Sonra 那辆蓝的是不是你的? Bak burada 那 o. 辆 ne burada? Measure word'ümüz. Mesela insan diyeceksek mesela o insan Ali mi? 那个人是 Ali ma diyebiliriz. Orada niye 个 kullandım? 那个 dedim. Çünkü insan için 个 kullanıyoruz. Burada araçlar için measure word neydi? 辆. Ben o zaman o araç yani o bisiklet, o araba, o kamyon her neyse diyeceksem 辆 demem lazım. 那辆. Oradan bir bisikleti gösteriyorum. 那辆 diyorum. 蓝的 bir de. 那辆蓝的 demek. Bir tane mavi bisiklet var. 蓝 mavi.
O mavi olan, yani 那辆蓝的. O mavi olan 是不是你的? Senin mi? 是不是 zaten yes no question. Evet hayır sorusu. 你的 senin. Yani burada senin mi? Burada ne diyebilirsiniz diğer türlü? 那辆蓝的是你的吗? Veya işte bu da aynı şekilde aynı soru. Senin mi? Buna nasıl cevap veriyor? 那辆. Bak. Çok güzel. Buradaki dördüncü son. 那辆 işaret gösterdim. O mavi olan bisiklet senin mi? Burada 哪辆 hangi? Hangi tam olarak sen bana gösteriyorsun ama ben görmüyorum. Etrafa bakıyorum gösterdiğin şey. Hangi mavi? Hangi bisiklet? Hangi bisiklet gösterdiğini bilmiyorum. 哪辆. Sonra sen bana yine 那辆 diyorsun. Tekrar işaret ederek gösteriyorsun. 那辆. Sonra ben ne yapıyorum? 不是. Hayır. O gösterdiğini fark ettikten sonra 不是. Hayır. Sonra bir bekliyorum. A, bu neydi? Aniden bir şey fark ettiysek demek ki bulmuşum bir şey. A diyorum. 我的车在哪儿呢? Böyle bakıyorum yine. A. 我的车在哪儿呢? Benim bisikletim orada. 哪儿. 在哪儿 burada 在 DD anlamı veriyor zaten. Orada. 哪儿 orası demek. 我的车 işte benim aracım, benim bisikletim anlamında burada. Benim bisikletim orada. Yani sen bana bir şey gösterdin. 那辆. Ben diyorum ki 不是, o benim değil. Ondan sonra a, bir şey fark bakıyorum ya. A, fark ediyorum yani. Nerede olduğunu buluyorum. 我的车在哪儿呢? Benim bisikletim orada diyorum. Bu şekilde. Yani bir de kafamızda da canlandırmışsınız umarım. Bundan sonra biraz daha böyle gramer konuları, işte bu A'yı falan kullanımı. Yodiyar. İşte bundan sonra ne var? Bu zımıyan. Ondan sonra or hayşı kullanımı. Artık gittikçe konular zorlaşacak. Böyle devam ediyoruz. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Yorum şeyleriniz varsa, sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Orada cevaplamaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.